Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Öncelikle iyi haftalar dilerim hepinize. Şanlıurfa'da zor bir program var. Bunun sebebi de 3 tane Arap meydanı var. Oralardan da sürpriz çıkartma ihtimalleri çok çok yüksek bir program. Her iki altılıda da 2 tane maiden isabet ediyor. Buradan da hani kurgu yapmak inanın çok zorlaşıyor. O yüzden bugün performans çalışması yapmadım. Sadece de tablodan görebildiğim safkanları aktararaktan geri kalan kurguları size bırakaraktan bitirmek istiyorum. Şanlıurfa'yı mümkünse hani bütçeniz ufaksa çok fazla altılıya falan girmeyiniz tavsiye etmiyorum. Bunlar toplandılar. Birkaç daha bu koşular devam edecek birkaç hafta sonra o verileri işlemeye çalışacağız biz de. Ona göre çıkan atları aktaracağız sağlıklı olarak. Şu an için pek sağlıklı bir program değil. Hemen hemen her koşudan sürpriz çıkma ihtimali yüksek görünüyor. Dünkü Adana programına benzer bir program. O yüzden dikkat edin bütçelerinizi ufak rakamlarla falan şans kurguları yapın ama büyük rakamlara girmeyiniz kolay değil. Birinci koşu burayla başlayayım hemen. Şart 3 2 yaşlı İngilizler. Burada 6 son yarışını tekrarlarsa ki burayı kazanabilir. Handikapör iyi puanlamış. Grubun kaliteli atı durumunda tek olabilir. Rakip 1 olur. AGF'ler doğru. Bu iki atın dışına çıkmamalı. Tabi varsa tuttuğunuz derim her zaman bu tip durumlarda. İkinci koşu Arap Meydanı geldi bakın. 3 yaşlı Arapların meydanı. Kaysbertler ağırlıkta burada. Onlardan herhangi birisi çok kolay yarış kazanır. Hani koştukları anda gelirler. Gene ben kazanç atı Kaysbert'e 11'e gittim direkt apranti indirimli. Aslında meydanlarda Kaysbert, apranti, kazanç 11'de birleşmiş durumda. Kazanırsa 11 kazanır. 14 Ferit artısı meydanlarda her zaman biliyoruz. Yazılır. AGF'lerden yine doğru olarak söyleyebilirim. Sonrası herhangi bir at. <coughs> Özellikle yeni koşan atlar 2, 3, 7, 9 gibi atlardan sürpriz yarışlar gelebiliyor bu tip programlarda. Bunlardan ya da Kaysbert'lerden tuttuğunuz varsa diğer atlardan ilave etmeyi size bırakırım. Normal bitecekse dişi atlar 11-14 belki çıkarlar. Belki, çok güvenmiyorum. Onun dışında herhangi bir at. Zaten AGF'lerde söylüyor yani.
Bu Kaysbertler. Bunlar başımızın belası oldular. Bunlar. Biri koşsun yeter. Herhangi birisi çıkmak istesin çıkar. Üçüncü koşu handikap 14, handikap 3, 3 yukarı İngilizlerde grubun ağır yolu kazanç atı AGF almış durumda. Apranti indirimiyle de gene şanslı koşuyor. Yani burada dişi at var kilo veren safkan durumunda 12. Rakip gene bu olsun 3-12 AGF'ler doğru. Ancak işte handikap 14 yarış sonuçta. 8 ters bir koşu çıkartabilir. 8 buranın kaliteli atlarından. 4 gibi 9 gibi atlar yani ters netice alabilecek, ekstra koşu yapabilecek safkanlar durumunda bu grupta. 3-12 yeriniz varsa da 8-9-4 derim bu koşu için. Sonrası artık bilmiyorum yani. Henüz tabela yapmamış, ara vermiş atlar grubu kalan grup. Kimin ne koşacağını kestirmek bizler için çok zor. Bu önerdiğim atlardan biri kazanmalı. Normali 3-12 arasında geçmeli. Son yarışını tekrarlarsa 3 kazanır. Bu da tek olabilir. Onu da söyleyeyim. Dördüncü koşu altılı başlangıcı handikap 15, handikap 3, 4 yaşlı Araplar. Burada iki tane at önereceğim. Yani biri gene Ferit'in atı 4 olabilir. Diğeri de 4'ün bir aynısı kopyası hatta Altınoğlu Pınar Rüzgarı. Bu iki safkan kurgularınızda bulundurmaya çalışınız. Diğer atlardan hani ekstra koşu şartın gereği yapabilecek atlar var. Bunlar 9 Sarı Bulut, 7 Cevharan olabilir. Bu Arap grubu da böyle. Tabi diğer atlardan inandığınız, tuttuğunuz varsa ilave etmeyi yine size bırakacağım. Beklentim 4-6-6-4. Bu iki attan birinin kazanması. Beşinci koşu Arap Meydanı tekrar geldi. Bakın 6'ya 2 tane Arap Meydanı sığmış oldu ki buralardan çıkmak çok çok zor. Yukarıda biraz ikinciliklerle gelen 4 tane at var. Bir tanesi Kaysbert. Bunlar Ferit artısı var her zaman için ama 4-7 grubun kaliteli atları görünüyorlar. Erkek kaliteli atları. 6-10 birlikte yazılabilir. 4 attan birini bekleyebiliriz şans kurgularında. Kazanç atları 1-2. Yani elenemez bunlar. Eleyemiyoruz zaten. Geçmezler kazanır atları 1-2. Bir de sürpriz var.
15, 9, 8, 5 ilk etapta önerebileceğim safkanlar. Devamında Kaysbertleri var. Bakın bunlar da 0 puanda. 11 örneğin. Burada görmüşken işaretleyeyim. Bunlara dikkate almanızı tavsiye ederim. İşte kurgular olmuyor arkadaşlar. Bu meydanlardan birini tek atmadığımız zaman kurgular olmaz. Çok yüksek kurgulara gider. Onu da kesinlikle tavsiye etmiyorum. At yarışı bir yerden sonra şans işidir. Şansa, yani yüksek rakamları şansa kabul etmiyorum. Doğru bulmuyorum yani. Ufak rakamlara denk getirmeye çalışın. Tek geldi mi gelir. Bakın dün bir kupon 60-70 ganyanlı atı tek atmış buldu. Onunki başka bir şey ama geldiği zaman gelir. 6. koşu kısa vade 6-4 yukarı Araplarda 6, 1 ve 2 bu atlar kazanç atları, iyi koşar durumda olan atlar. Kısa vade 6'ya uygun durumda gelmişler. Ancak 1.62,5 soru işareti, yüksek AGF. Tabii güven vermiyor. Tek atamıyoruz biri. Pekalp var 6, anında iyi bir koşu çıkartabilir. Vital var. Burada iyi koşuyor. Bu 6, 1, 7 öncelik. Eskinin iyi atları var burada. 12, 9, 8, 10 gibi. Bunlardan da sürpriz yarış gelir. KV 6. Hani madenci 5, 13 buralara kadar inmemeleri gerekiyor. Öncelik bu yukarıdaki atların. Handikap ve kazanç olarak öncelik bunların olur. Önerdiğim atlar 6, 1, 7. 6'ya da tek diyemiyorum. Pekalp yani. Eski Pekalp değil tabii. Bütçeniz oranında at yazınız. Tavsiyem bu. Favorim 6 ama. Onu da söyleyeyim. 7. koşu şart 4, 3 yukarı İngilizler. Burada da 2 tane at var. İkisinden biri bence kazanır. Formda gelmişler şart 4'e. 6 Şimendifer bu mesafelerin iyi koşarı. 9 Kanaga sprintini tutturursa kazanır. Hani biri kazanır düşüncesindeyim. Dahası Şimendifer son koşusunu tekrarlarsa biraz daha tek olmaya, kazanmaya yakın görünmekte. Kanaga'nın bazen startta kaldığını da biliyoruz. O yüzden rakip olarak 9 vereyim. Diğer atlar favorisi 2, AGF almış atları görüyorsunuz. Yani yazmaya kalktığımız zaman çok at yazdırır burası da. Şartın kilosunda son koşusunu kazanan formda gelen mesafe atı, bu mesafenin atı 6 tek olabilir. En azından bir tek olarak bunu işaretleyebiliriz.
Gelirse gelir, gelmezse canım sağ olsun kuponlarına. 8. koşu meydanı tekrar geldi. Bir ihtimal var burada bir nolu safkan için. Grubun kaliteli atlarından çıktı. Üzerinde Ferit var, erkek safkan, hani ne yapabilirler diye baktığımda bu kadar koşu görmüş bir ikinciliği var. Belki hedef yaparlar. Kazanabilir bir nolu safkan, en azından grupta söz sahibi olabilecek durumda. Tek olabilir mi? Şans tek. Attım geldi, gelmedi. Öyle bir durumu var. Favori 11 kazanç atı geçmezler atı. 11. Bakın 11 o kadar favori ise 12 de o kadar favori olur. Bunlar Kaysbert arkadaşlar yani. AGF takip edebilirsiniz. Aşağıda 6-15 gibi Kaysbertleri var. Yani bir at gelecek sonuçta. Bir şey söyleyemiyorum. Yani Arap Maiden. 3 tane Arap Maiden olunca benim kurgu murgu hiçbir şey kalmıyor zaten. Beni darmadağın ediyorlar. Sağ olsunlar öyle. 9. koşu. Şart 3, 3 yaşlı İngilizler, mesafe 1200 kısa. Aslında burada iyi koşmasını beklediğim bir safkan var. O da 7 İşkodralı. Yine bu mesafelerde iyi koştuğunu bildiğim bir safkan. Grubun kaliteli atı kaldı. Para kazanamadı. Son 6 yarışında bakın Totosu'ndan görürsünüz. Şanlıurfa'da tekrar eski günlerine dönerse bu grubu kolay geçebilir. 7. Sürpriz %4 ile Ganyanlı gelir. Diğer atlardan özel tekiniz varsa atın geçin son ayaklar için. AGF takip edebilirsiniz ya da tuttuğunuz at varsa işaretleyebilirsiniz. Ancak hani çok at yazıyorsanız 7'yi mutlaka yazınız. Yine son ayak teki bekleyelim derseniz de 7 şans teki olur. Cazip en azından, yani ikili çiftli için değerlendirilebilir. Şanlıurfa arkadaşlar bu şekilde performans çalışsam da sonuca gidemeyeceğim. Onu biliyorum. Bildiğim atlar, çoğunlukla olarak bildiğim atlar. Maiden'larda neler olduğunu bildiğim için yıllardır yapıyoruz bu işi. Göstermekteyim sizlere. O yüzden de bütçelerinize dikkat edin diyorum yani. Program sakat. Altılı olmazsa beşli kurguları yapmaya çalışalım ama şans kurguları olsun. Bütçeleri zorlamadan. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.